Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir açılımla bu sefer meleklerden sizlere gelen mesajları yorumlamaya çalışacağım. Güzel mesajlar alacağımıza ben ki %99, %100 eminim. Uzun zaman oldu sizlerle bir araya gelmeyeli. Herkesin belirli bir dönemlerde inzivaya çekildiği bazı dönemler, bazı süreçler, bazı zaman dilimleri vardır. Benim de son birkaç haftadır kendimce yaptığım bazı çalışmalar olduğu için sizlerden birazcık uzak kaldım. Ama artık bundan sonra elimden geldiği kadarıyla sizlerle birlikte olmaya, çalışmaya özen göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Şu anda bu videoyu izleyen ve dinleyen kadın olsun, erkek olsun, Yaradan'ın ilahi makamlar içerisinde bulunan yüksek mertebeli, yüksek boyutlardan ve yüksek frekansa sahip olan üst düzey bilgi alışverişini sağlayacak olan yüce melekleri bizlere içinde bulunduğumuz bu yol içerisinde yol göstermelerini, Yaradan Rabbin izniyle bu yolda bizimle birlikte ilerlemelerini istiyoruz. Şu anda burada bulunan bu yüce varlıkların bizleri içinde bulunduğumuz sıkıntılardan nasıl ve ne şekilde çıkacağımız konusunda bizleri aydınlatmalarını Yüce Yaradan'ın izniyle kabul ediyoruz. Amin. Şimdi arkadaşlar, tüm yüksek frekanslar şu anda hepimizin çevresini sarmış bulunmakta. Her nerede dinliyorsan, her nerede bu videoyu izliyorsan, bulunduğun mekan, bulunduğun nokta, bulunduğun oda, bulunduğun ev, bulunduğun mahalle ve bulunduğun şehir, tüm pozitif enerjisini, bolluk ve bereket enerjisini sizlerin üzerinize yağmur gibi akıtmaya şimdi şu anda başlasın. İçinizde bulunan öz, yani Yaradan'ın nefesi ve bu nefesle beraber ve bu nefesle birlikte aklınızdaki, kalbinizdeki ve şu anda niyet ettiğiniz ne varsa, bu kadar kaygı, bu kadar husumetler ve bu kadar gerginlikler artık son bulmak üzere. Çevrenizden aldığınız negatif enerjiler ve hilekar düşünceler ve olumsuz davranışlar şu anda, şimdi bütünün hayrına, kimler izliyorsa bu videoyu şu anda, başka bir izleyene pozitif enerjisine lütfen müsaade etsin. Birlikten kuvvet doğar cümlesini gelin burada birlikte yaşayalım. Birbirimize en içten dualarımızı ve güzel enerjilerimizi yönlendirelim. Her ne istiyorsan bütünün hayrına istediğin sana verilecek. Kabul et sadece kendi içinde. Varlık istiyorsan varlık, bolluk istiyorsan bolluk. Aşk istiyorsan aşk, sevgi istiyorsan sevgi. Sadakat istiyorsan sadakat. Aile istiyorsan aile, şefkat istiyorsan şefkat. Sağlık istiyorsan sağlık. Her ne varsa Hepimizin enerjisi birleşerek sana ulaşsın. Ve şu andan itibaren kalbine, yüreğine, ruhuna, benliğine o kadar güzel bir enerji sarmalı. Hepimizden sana aksın. Ve sana gelen enerjiyi kabul et. Şu an bu gelen enerji benden değil, bunu bilesin. Bu enerji ilahi olandan. Bu enerji yeryüzünden. Bu enerji tüm mahlukattan. Ve bu enerjiyle şu andan itibaren yüreğine ferahlık, ruhuna ferahlık, bedenine sıhhat ve hanene maddiyat. En güzel şekilde seninle birlikte. Kabul et. Kabul et şu anda lütfen. Kabul et. Bakma ortalığa. Aklındaki başka düşünceleri bir sil, kenara at. Sevgilin elbette geliyor yolda. İnan bana. Huzur ve mutluluk an be an yakındır sana. Senden ayrılan ve senden uzaklaşan kişi çok yakındır. Şu anda finansal sıkıntılarının olduğunu görüyorum. Ama yakında bu finansal sıkıntılar bitiyor. İçinde bulunduğu bu çıkmaz durum çok yakın günlerde geçiyor. Aklındasın, kalbindesin. Sevgi meleği üzerinizde. Ve bu öyle bir melek ki tüm şefkatle enerjisini öyle bir sarmış ki bedeninize, keşke benim gözümde görebilseniz. Keşke benim hissettiğim gibi hissedebilseniz. Yakındır. Sevdiğin kişi sana o kadar güzel bir hitapla, o kadar güzel bir dokunuşla. Bedenen dokunuştan bahsetmiyorum. Sevgi dokunuşundan bahsediyorum. Kalbinden gelen şefkatten bahsediyorum. Samimiyetle kabul et. Kabul et ki tekrardan birlikteliğin şu günlerde tam anlamıyla oluşsun. Kabul et ki dışarıdan gelen negatif enerjiler şu anda şimdi yok olsun.
At artık şu aklındaki kötü düşünceleri. Beni aldatıyor mu? Bir başkasıyla birlikte mi? Bunların hepsi vesvese. Şeytanın oyununa gelme artık. O onun görevi. O vesveseyi sana söylemek zorunda. Sana dile getirmek zorunda. Her şeyi şeytanın üzerine yıkmayın. Onun görevi de o süreci icra etmek. O süreci gerçekleştirmek. Derin bir nefes al. Aldığın her nefeste içindeki tüm negatif duygular ve düşünceler şu anda şimdi verdiğin her nefeste içinden çıkmakta. Hep beraber şahitiz temizliğine. Hep beraber şahitiz sıkıntılarının bitimine. Niceleri şu anı yaşamak ister. Ama Mevla buna müsaade etmez. Şu anda bu videoyu izliyorsan o kadar şanslısın ki milyonlarca insan arasında dokunulması gereken bir kalbe sahipsin. Bu öyle bir dokunuş ki şu anda sadece bu videoyu izleyen insanlar bundan yararlanacak. Ve bu yararlanış sadece seni değil, tüm aileni kapsayacak. Bolluk ve bereket enerjisi yakındır, tüm aileni sarıyor. Ne kadar çok acı çekmişsin, ne kadar çok sıkıntı kaplamış yüreğini. Son bir aydır, 1,5 aydır. Yetmedi mi artık sana? Yaradana bu kadar yakarış, bu kadar dua, bu kadar niyaz. Niyedir ki? Sevgili geri dönsün diye mi? Sen bu yakarışı bir de benim için sadece ve sadece Yaradan'a yapsana. Hiçbir şey istemeden, hiçbir şey dile getirmeden her ne okuyorsan bir de Yaradan'a hediye etsene. Öz sevgiliye, gerçek sevgiliye sunsana içindeki olan o yüce sevgiyi. Artık farkına var.
Bir an önce farkına var ki ilahi olan aşk yüreğine tecelli etsin. Ve kalbini o kadar sarsın, o kadar bütünleşsin ki dünyevi olarak istedik ne varsa, istediğin her şeyi sana çarçabucak bir an önce sunsun. Yukarıdaki heyet seni bekliyor. Bu öyle bir heyet ki kalben, ruhen, Yaradan'la bütün olduğun sürece tüm anahtarlar sana verilecektir. Aşkın anahtarı, paranın anahtarı, bolluk ve bereketin anahtarı, aile saadetinin anahtarı. Yakındır. Tüm düşmanların yok olmak üzere. Sakın ola ki bu duruma sevinme. Bugün onun başına gelen, yarın senin de başına gelebilir. Bunu unutma. Ya vekil demeyi bil. Ya vekil demeyi bilirsen, Rabbim sana istediğini sen daha istemeden sana sunacaktır. Ya hasip demeyi bil. Hasip de ki ömründeki nasip olan süreçler bir an önce başlasın. İş yeriyle alakalı bugünlerde çok fazla sıkıntı görüyorum. Çevreden olumsuz negatif enerjiler ve gereksiz yorgunluklar. Artık bu yorgunluklar bitiyor. İş yerindeki sükunet, iş yerindeki bu sessizlik, yeni bir dönemin başlangıcı. Daha fazla üstüne gelmeyecekler. Rahat olabilirsin. İşten ayrılıp başka bir yere geçeyim mi diyerek düşünüyorsan hiç gerek yok buna. Otur oturduğun yerde, başka bir yere kıpraşma. Sevdiğin kişinin ailesi yüzünden mi ayrıldın? Seni istemiyorlar mı? Rahat ol. Öyle bir an gelecek ki seni kaybettiklerini feryadı fügan edecekler. İşte o feryat içerisinde sen onların karşısında dimdik duracaksın. Bu öyle bir duruş ki hepsi artık sana boyun eğer hale dönüşecekler. Rabbim sizinle her an, her dakika ve bu öyle bir bütünlük ki, bu öyle bir aşk ki Dünyevi olarak ne istiyorsanız her şeyden üstündür. Yakındır. Birkaç hafta içerisinde kafanızdaki birçok soru işareti tam anlamıyla aydınlanacak. O kız o erkek kimdi diye sorma. Bu kadar çok detaya inme. Detaylar başka bir detayı doğurur, bunu unutma. Detaylar içerisinde yok olursun. Ve yok olurken de bir de bakmışsın ki bu dünyada yapayalnız kalmışsın. El uzatanın olmaz, bunu unutma. Artık farkındalık şu andan itibaren en üst düzeye ulaşmak üzere. Kabul et. Kabul et ki bilinç düzeyin bir üst makama ulaşsın. Bu öyle bir makam ki şu ana kadar yaşadıkların, şu ana kadar hissettiklerin hepsinin gelir geçer olduğunun farkına ve bilincine varacaksın. Yakındır. İstediğin aşk o kadar mükemmel, o kadar muhteşem bir dönüşüme uğrayacak ki ve bu dönüşüm sadece ve sadece Yaradan'ın buyruğu ile. Şu anda gerçekten o kişi için kararlıysan, erkek olsun, kadın olsun, kabul ediyorum demen yeterlidir. Şimdi hep beraber her kim neyi istiyorsa istediğine sahip olabilmesi için bir derin nefes alalım ve tüm enerjimizi şu anda isteği olan kişiye lütfen yönlendirelim. İnsani olarak sadece biz eşlik etmiyoruz şu anda, bunu unutmayın. Birçok varlık bizimle birlikte. Derin bir nefes alın. Müjdeler olsun sana. Her ne istiyorsan verilecek. Az kaldı. Belki birkaç gün, belki birkaç hafta. Ama şu ana kadar sahip olduklarının en üstündeki verilecek sana. Ve o verildiği anda geçmişe doğru dönüp bakmanla birlikte çok da umursamayacaksın.
Yeni bir süreçten bahsetmiyorum ben. Yeni bir şahıstan, yeni bir kişiden bahsetmiyorum ben. Bu ayrıntıyı kaçırmayın. Sahip olduğunuz ne varsa bir üst tekamül, bir üst boyut, bir üst sürece erişiyorsunuz şu anda. Ne kadar şanslısınız. Mübarek olsun ki şu anda beni izliyorsun. Ve yine mübarek olsun ki şu ana kadar izleyen kimler varsa bütün insanların duasını alıyorsun. Ve hep beraber seninle beraberiz. Ağlamana, üzülmene gerek yok artık. Sevin, mutlu ol. Bambaşka bir dönemin anahtarı işte şu anda eline veriliyor. Kabul et. Kabul et ki yarın sabah uyandığında bambaşka yeni bir güne başlayasın. Rabbim her neyi murat ediyorsanız, her neyi aklınızda, kalbinizde yaşıyorsanız en güzel şekilde sizlere nasip eylesin. Amin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Özel seanslarım artık başlamıştır. Yüz yüze yapmıyorum bir müddet daha. Telefonda konuşarak veya WhatsApp üzerinden görüntülü olarak. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram orada mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şu anda bu videoyu her kim izlediyse çok şanslısınız. Bunu bütün kalbimle size dile getiriyorum. Bunu bütün kalbimle size açıklıyorum. Rabbim mübarek eylesin ki yeni bir enerji alanını kendinizde başlattınız.
Ne kadar izlenir bilmiyorum ama bu video her kim izlerse o insanın en güzel dua enerjisini yaşayacağınıza ben canı gönülden eminim. Şimdiden hepinize hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden bolluk ve bereket sizinle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videomu da beğenmeyi unutmayın.